Benim. Vallahi. Zelal zaten kazanamazsa ayva yedi. Hangi mühendisler Nice? Makinelerin sıcağı çok pis. Gürkan. 260-270 derece sıcaklıkta ham madde eriyor. Mühendis, ha yazılım mühendisleri. O mühendisler deyince kardeş ben öyle bir hayat yaşadım. Sıçarım içine lan, 80 yıl ne yaşayacağım? 30 yıl yaşasam yeter ha. Vallahi billahi. Kardeş ben dışarıda mıyım? Burası dışarıya mı benziyor? Malatya'da, Malatya'da. Vallahi kardeş öyle bir hayat yaşadıktan sonra boş ver, 80 yıl çok zaten. 30 yıl yaşa yeter anasını satayım. Denizde de güzel para var. Ama tabi Zelal'i denize gönderemeyeceğimiz için. Çünkü kadınların gemide olması uğursuzluk getirir. Biz Zelal'i böyle kandırıyoruz en azından. Eski bir korsan geleneğidir arkadaşlar. Gemide kadın olmamalı. Vallahi yapacak bir şey yok ya. <laughs> İnandın mı kız? Saat 7 ölmez sağ kalırsak Ninja. Kardeş kameraman benim, ben. Ben de çok çekim yaptım ha, ayıp ediyorsun. Okullara gidiyorduk öğrencilerin hatıra resimlerini çekmeye. Neylemişim aman ben felek. Geliyorum.
Vallahi çok güzel ha. Gezme tarafı çok enteresan. Yazın özellikle git tatilini matilini yap. Oh. Yok ya, Allah razı olsun. Chatle, sohbetle, muhabbetle zamanımız güzel geçiyor. Çok şükür. He, sende dil var, çene de var. Tamam, bağlıyorsun sen. Mehmet, takibin için teşekkür ediyorum. Eyvallah babacan. Eyvallah Emir abi. Teşekkür ediyorum. Ah ah. Bir de şey çıksa ne güzel olurdu. Ah bu şarkıların gözü kör olsun. Çoktan unuturdum. Ah bu şarkıların gözü kör olsun ha. Ahmet abi iyidir ama ya. Talida canımsın. Hoş geldin. Sefalar getirin canım benim. Teşekkür ediyorum. Beste çalar müjganla ben ağlaşırım. Bunu değil. Önce bunu yapıştır.
Gitti dostlar
Ne hız. Yalnız kederli yalnızlığımıza sıralı sırası. O mahrum o mahur beste çalar müjganla ben ağlaşırım. O mahur beste çalar müjganla ben ağlaşırım. Şunları sil. Nerede bizim kırmızı kalp? Nerede kalp gitmiş? Lan kırmızı kalp etkinliği bitti mi? Tamam bu olsun be.
Genç ajanlardık. Yasak sırtımlarda. Evet, aslında uyanıklar da izliyorlar şu anda. Ne yapıyor bu adam diye. Evet, bir sessizlik oldu. Anıl uykuya daldı ya, ondandır. Müşkan.